Tekvando tek kişiyle çift vandodan çift kişiyle dövüşürsünüz. Salla salla sen seversin yalanı. Anlaşıldı mı? Bitches! <laughs> <laughs> Mesela biri size mother sister küfretti ne yaparsınız? Bacısınız stalklarız. Çok fazla flash tv izliyorsunuz kavga yok. Ne yani teacher, biri ebenizin Mars'ında su bulsa susar mısınız? Tabii susarım. Sonra da o suyu ılık ılık içerim. Bir deneyelim teacher. Olur student. Köprü altı cam cam, seni dürsün Richard amca. O laflar boy boy, avradına dinletelim solca boy. Vaftiz suyumu içerim, büyükannenin evinden geçerim. Çik çiki çik çiki hurmalar, o albaba yılbaşında avradını tırmalar. <laughs> Neyse antrenmana geçelim. Pembe kuşak gel buraya. Canım seni çağırıyor. Ne gideceğim vay Ses tonuna saygı duydum ben çıkıyorum. Şimdi seni biraz döveyim. Canın yandı mı? No pain no gain bramın. Şimdi sen. Vur bana. Oh. Teacher çocuklar hocanızı kilisenin sebebiyle götürün. Hadi.